Ticket aç, etiketle.
Üst üste dizdim sanki Cenga 5'te. Karı leş bu da peşte. Gelme bana, sen parayı peşle. Ondan kaldınız sanki peşte. Kurttan kesil şehrinde buğran yüzsüz bu Arda Turan. Çalkala topları, fazla durmam. Dinlemedim seni aynı Luman. Diyor bana Big Papa, babamı tanımam varsa para ah. Gerek yok arabaya, sizden bok olmaz benim mağaraya. Kaydı ellerim araya, bir sarıya bir de saraya. Hasta kaldım bu dalgaya, hiç gerek yok gece kalmaya. Soğuk kalp aynı Silivri, beni sihirli sandı eğildi. Karı sordu şimdi neyiz biz, dedim orospun bile değilsin. Onu kirli işlerin delisi yaptım, en kötü yallar p***si dedim. Boktan pesin serisi gibi, boş ver sonra gelirsin. Diyor bana Big Papa, babamı tanımam varsa para ah. Gerek yok arabaya, sizden bok olmaz benim araya. Kaydı ellerim araya, bir sarıya bir de saraya. Hasta kaldım bu dalgaya, hiç gerek yok gece kalmaya. Narko bitte ben narkotik ama depresif karı Afrodit. Piyasada yüz sap.